Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D oynayacağız. Şimdi oyuna başlayalım. Dur ya, ayakta oynuyorum. <laughs> Ayakta oynuyormuşum ya, haberim yok. Neyse oyna diyelim. P K X D'ye bir güncelleme gelmiş. O güncellemeye bakacağız ama güncellemenin nerede olduğunu bilmiyorum. elli tane. Ne? P K X D bir yer çekimi dengesizliğinden geçiyor ve evreni kurtarmak için gereken enerjiyi hızlıca dost bir dosya yarışmasına hızlı. Oyun oynayıp oyun oynayıp puan toplarken eğlenecek iki takım oluşturduk. Takımın ne kadar puan kazanırsa herkes o kadar ödülü alır. Her takımın cemlisi ne? Her takımın temsilci temsilci olarak özel bir üreticisi var. Da Peterios Harese takımında kardeşler var. Neyse ben şey yapmayacağım. Ee, ben şu takıma geçiyorum. Hmm. Oğlum oyunun yapımcısı ne yapmış lan? Neydi? Allah. Öbürünün üstüne yürüyorum. Alevli takımındayım. Yukarı çık diyelim. Yukarıda bir güncelleme var. Olmadı ya. Evet. Yarışmaya katılalım.
Hop. Uç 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 uç. Uçmuyor. He. Tıklayacakmışız arkadaşlar. Ben de basılı tutuyorum. İstendiği zaman uçmuyor. İstenmediği zaman uçuyor. Buna ne müslülük kardeşim. Arkadaş bu nasıl bir okmuş? Her tarafı gösteriyor ya. sekize sekiz. İyi tamam, beraberiz. Hoppa hop. Çok şey arkadaşlar ya bu. İlk önce bakın. Bunu aldınız ya. Hop diye bas bakmak gerek. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Uçmuyor işte. Uçmuyor. Uçmuyor. Adamlar onun içinden geçiyor ve tek ben geçemiyorum. Geç ya, ne olacak, geç. Herkesin uçuyor, benim uçmuyor ya. Bu ne? Küstüm oyunu, bir daha da oynamayacağım bu oyunu. Oha, yaptım lan. Ana cidden yok. Lan oğlum dibimden ya. Dibimde dibimde. Lan dibimdeki şeyi nasıl göreyim ben? Oğlum dikim dibimde ya. Ben dibimdeki şeyi nasıl göreyim? Oğlum beni çıldıracak, kafayı yiyeceğim. Yeter yeter. Dur bakayım. Obo! İyi. Şu sıradan geçelim. Şu oradaki sıradan geçelim. Geçemeyelim. Geçemedim. Neyse. Para kazanmadık. Kendimize yeni bir şey alamayabiliriz. Oğlum hala sekiz sekiz mi ya? Sesleniyorum, bu oyun bozuk. Pardon. Oyunun yapımcılarına sesleniyorum, bu oyun bozuk. Cidden bozuk. Oyun bozuk ya, bozuk. Bildiğim bozuk. Burada hiçbir sorun yok. Orada sorun var ya. Bu ne? Yine etkinlik bilet.
Tamam, kulaklık kazanmış. Ne diyeceksin sen kulaklığı? Bu arada arkadaşlar oyun biliyor musunuz? Oyun eskiden şeydi, e, İngilizceydi. Paya basayım bakayım. Merhaba. Mini oyunlar oyna ve burada harika ödüller topla. C S Room, sandık dostları yürüyüşü ve yepyeni parkur aracı ile gider savaş. Bu ne diyor? Bol şans. Ödüllerini toplamak için sürekli buraya gelmeyi unutma. Unuturum kardeş, sana ne? Sana nasıl soracağım unutup unutmayacağımı? Pizzacı da işe başlayalım hemen. Şu eskiden yoktu. P K X'de oynuyoruz diye bir tane video çektiydim. Orada bu kolon yanında bu yoktu. Allah Allah. Neyse. Ne? Pizzacı çanta. Tamam, pizzaya başladık. Pizza işi. Şimdi götürecek miyiz? Ya. Pizzayı götürüyorum. Yuh, oraya nasıl çıkayım ben? Dağın tepesinde bir bekliyor ya pizzayı. Manyak bu adam. Dağın tepesinde pizza mı söylenir? Oğlum kadını geçtim ya. Maksimum seviye. Bu ne? beş tane reklam izlersen yüz seksen alırsın. Yok, yüz yirmi yeter. yüz yirmi yeter bize, yok. İyi. İyi, bedavadan şey kazan. Ana çıkartma. Sakın soğutma. Al. İki tane aynı şey. İki tane şey ne yapayım ben P K X D to- topluluğu. Komşularımızın evini puanladık. Evim şahane. Aman. Ne yapayım ben adam adamların şeyini ya. Bu arada arkadaşlar, Harika Panda izliyor musunuz? Harika Panda çok güzel şeyler yapıyor. Ne? Ana yeni güncellemeye çağırıyorlar onlar da. <laughs> Neyse, videomuzun sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oturayım ya. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ana bunlar toplanıyormuş. Hoşça kalın. Hoşça kalın ve bay bay.